Tabii ki de şaka yaptım. Bakacağız. Şaka derken hisse primli, evet. Düşeceği yeri de var. Primli de gözüküyor. Zayıf da gözüküyor. Evet, bu hisse çok güzel para kazandırdı. Şimdi çok güzel düşer ve çok ciddi manada düşebileceği seviyeleri de olur diyor arkadaşlar. Bu hisseden dikkatli olun. Bu hisse isim değiştirmişti herhalde, değil mi? İsim değiştiren hisselerden zaten isim değiştirmeden önce de aynı hileli hareketleri yapıyordu bu hisse. Yani çok değişen bir şey olmamış. İsmi değişmiş ama karakteri aynı kalmış hissenin. Hala üçkağıtçı geziyor yani. Öyle söyleyebiliriz. OTTO arkadaşlar biraz spekülatif bir hisse. Aynı zamanda speküle olduğu için aynı zamanda manipüle de oluyor. Gelecekte tekrar yükselir bu hisse de şimdilik düzeltmede arkadaşlar ve düzeltme boyutu hala devam ediyor. Biraz daha olabilir gözüküyor. Yeni alıcılar çok düştü diye bir anda bütün parasını yatırmasınlar. Biraz daha düşebilir gözüküyor çünkü. Piyasa aralığı da bu. Biraz zamanı var bunun tekrar yükseliş yapabilmesi için. Şu anda düşüş yapabileceği yer en az %20, en az. O da düşüş yapabileceği yer. Yani normal düşmesi gereken yer. Bir de bunun manipülesi var. Bir de bu hissede manipüle yaparlarsa bir o kadar da oradan düşer. Şimdi manipüle boyutunu patronlar biliyor. Ben bilemiyorum ama %20 ve manipüle yapacakmış gibi, yani %40 yapacakmış gibi, düşecekmiş gibi bence paranızı ayırın bu hissede. Bu hisse böyle bir hisse. Hatta %50 düşecekmiş gibi ayırın. Evet, %10'da endeks payı var çünkü. Endeksin düzeltmesine denk gelirse %40 manipüle, yani %40 düşecek hisse %50'yi de zaten manipüle durumu var. %50 de kaybettirebilir. O yüzden dikkatli olun bu hissede. Aman ha, bu hisse sıkıntılı. Dikkatli olun. Yapacağı yükseliş tepki olur, yine düşer. SNPAB hissesi gibi. En az zaten kendi grafiğinde bile %40 gözüküyor. SNPAM hissesine dedik ki bu hisse 100 liraya düşer. Adam yazmış yoruma. Diyor ki bu hisse POİP hissesi diyor. Sen biliyor musun diyor. Biz bilmiyoruz, evet. POİP hissesi diyor. Ve yükseliş trendinde diyor. O arkadaş nerede? Yaşıyor mu? Çok biliyorlar ya. Şimdi hisse kaç paraya düştü? Ayıtlasın pirincin taşını şimdi. Ben öyle arkadaşlara hiç cevap bile vermiyorum. Çünkü onlar borsadan cevabını alıyor. Tahtacılar onlara iyi cevap veriyor çünkü benim yerime. O yüzden ben onlara tenezzül edip cevap bile vermiyorum. Niye? Önüne gelen borsacı olmuş. Önüne gelen. Biz bu işin eğitimini aldık kardeşim. Biz eğitimini aldık, okulunu okuduk. Fasafiso yapmıyoruz biz bu işi burada. Paramızı da kazanıyoruz zaten, gösteriyoruz. Sen gelip orada ne anlatıyorsun bize? Yok sen bu hisseyi biliyor musun? Ben o hisse yokken ben vardım burada borsada. O zaman bavulda taşıyorduk hisse senedini. Sen ne konuşuyorsun? Sen var mıydın o zaman? Yoktun. Yani benim zamanımda grafik yoktu. Cep telefonu zaten yoktu.
Sen ne konuşuyorsun? Hiç. Evet, şimdi benim <laughs> anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendimi de tanıtmam lazım yani. Çünkü insanlar bilmiyor, yeni yetme zannediyor. Biz de değil. Ben 25 senedir borsadayım. 25 senenin öncesi de vardır. Onu söylemiyorum bile. 25 senedir borsadayım diyorum. En az fazlası var. Hatta 5 senedir YouTube'dayım. Hala 25 senedir borsacıyım diyorum fark ettiyseniz. Halbuki 5 senedir de borsadayım. YouTube'dayım. Artık 30 sene olduk diyebiliriz. <laughs> Dememiz lazım yani. Şimdi burada söyleyeceğim şu arkadaşlar. Her şeyin bilincindeyiz. Bizi takip edin. Doğruları anlatalım. Fazla bizde de şey yapmayın, zarar edersiniz. Bizde de fazla papaz olmayın. Yani bize fazla işi biliyormuş gibi gelmeyin, zarar edersiniz. Ben size kendimi ispatla söylüyorum, anlatıyorum. Diyorum ki bakın ben para kazanıyorum. Borsada benim şu anda zararım yok. Kriptoda zaten paramı 3'e katladım. Hala da katlayacağım. Bekliyorum, zamanı var. Borsada da çok güzel para kazanacağız. Hedefleri var. Şu anda malımızı topladık. Her şey planlı programlı gidiyor. Yani ben burada size zaten kazandığımı kaybettiğimi söylüyorum. Ne diyorum? Diyorum ki kriptolar %50 düştü. Ben de %5 zarar ettim diyorum. Borsa şu kadar düştü. Benim zararım yok ya da varsa şu kadar diyorum. Yani söylüyorum size. Başkaları gibi ben uyduruk uyduruk şeyler anlatmıyorum size, gösteriyorum yani. Ekran görüntüsü atıyorum. Ekranda gösteriyorum. Biliyorsunuz yani. O yüzden şeffaf olmaya çalışıyorum size karşı. Siz de bana şeffaf olun. Şimdi arkadaşlar OTTO hissesini ben anlattım. %40, %50 hala düşebilir. Dikkatli olun. %40 gözüküyor zaten. Yani dikkatli olmak lazım. Burada yapacağı yükseliş tepki yükselişi olur. Ne yaparlar bir şey diyemem. Yani bu çok tehlikeli. Bunun tepki yaparsa zaten inşallah yapar. Şu anda düşüş trendinde. Yani bunu tepki yapar deyip size şey yapmak doğru olmayabilir yani. Ha yaptı diyelim, ne yapar? Belki yapar. Yani düşmeden önce yaparsa değerlendirin yani yaparsa. 380-400 falan yaparsa değerlendirin. 380-400 direnci var çünkü orada. Yaparsa değerlendirin. Çünkü bu hissenin arkadaşlar OTTO hissesinin aşağıda 200 lirası var bir kere. 200-400 bandında zaten bu hisse. SNPAM'la kardeş bir hisse işte. Yani SNPAM'la aynı. Ona da söyledik. İnanmadınız. Ayıklayın pirincin taşını bak. Çok düşer dedik bu hisseye. Bak çizdik buraya. Bak çizdik bak. Görüyor musun? Şuraya koyuyorum tekrar. Bu düştü, daha bunun manipülesi var dedik. Daha düşer. Evet. Şurada bak.
O yüzden büyük lokma yeme, büyük sözü dinle demişler. Doğru demişler. Peki. Şimdi arkadaşlar benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Otto'ya ben yazmadım. Yazayım mı? Canınız sıkılır diye yazmak istemedim ama bu hissenin 200 lira ve oradan tepki yapıp daha da aşağı düşebileceği seviyesi olabilir. Orada bakmak lazım. Ama ilk etapta ben bir yani tepki yapsa da 380-400'leri çok tehlikeli. Mutlaka riske atabileceğiniz bir miktarla beklenebilir. Onun dışında arkadaşlar yeni alacaksanız kesinlikle çok düştü diye dalmayın. 200 liraya kadar düşebilir bu hisse gözüküyor. Zaten muhtemelen düşecek de yani. Benim düşebilir dediğim düşer zaten de. Yani yazalım bak. Otto 200-400 bandında. Diyeceksin ki o nasıl aralık? Vallahi böyle hisseyi 200'e götürüp 400'e götürüyorlar. Ara mara yok bunda. Adamlar ekspres çalışıyor. Ekspres çalışıyor. Aşağının önlemini alın yani şu anda. Şu anda aşağının önlemi alınması lazım. Yukarıyı boş verin siz. Yeni alacaksanız aşağının önlemini alın. Peki bu hisse 400'ün altına düşer mi? 200'ün altına düşer mi? 200'de tepki yapar. Orada bakılır ama yani bence gelecekte düşebilir yani. Çünkü bu hisseler müsait hisseler arkadaşlar. Bu hisseler çok rahat 150'ye bile düşebilir. Yani düşebilir gözüyle bakmak lazım. Bunun şu anda zaten yeni alıcıysan bunun teminatı 150 lira. Yani güven veren seviyesi 150 lira. 150 lirayı ben uydurmuyorum. 150 lira piyasa aralığının içinde bu hissenin. Yani bu hisse istese 200 liraya kadar düşer. İsterse manipüleyle 150 liraya kadar çekilirmiş. Hiçbir şey diyemezsin. Çünkü piyasa aralığı bu. Hissenin piyasa aralığı bu. Evet.